He?
İşaret elli.
İşaret icaz elli. Ey ehli kitap! İslamiyet'i kabul etmekte size bir meşakkat yoktur. Size ağır gelmesin. Zira size bütün bütün dininizi terk etmenizi emretmiyor. Ancak itikadınızı ikmal ve yanınızda bulunan esasat-ı diniye üzerine bina ediniz diye teklifte bulunuyor. Zira Kur'an bütün kütüb-ü salifenin güzelliklerini ve eski şeriatlarının kavaidi esasiyelerini cem etmiş olduğundan usulü muaddil ve mükemmildir. Yani taadil ve tekmil edicidir. Vesaire devam ediyor. Ya. E şimdi bütün bütün terk edin demiyor. İslam'a göre düzeltirsen o da İslam'dır. Evet. Yani bunu bir yerde desen, işte aynı kanun. Dinimiz diğer dinlere böyle diyor.